Selam gençler, paralel kenar bölümünün son testinin çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuz A B C D paralel kenar dikliğimiz var. dokuz üç beş verilmiş, alan B F C soruluyor. Hemen özel üçgenimiz üç beş, E C uzunluğumuz dört santimetre. Bakın burada eğer biz A C'yi birleştirirsek A F C üçgenin alanını bulmuş oluruz. Yani dokuz tabanı yükseklik dışarıda dört bölü ikiden on sekiz santimetre kare bulmuş oluruz. Eğer dikkatli bakarsanız F C B üçgenin alanı da on sekiz santimetre karedir. Niye? Taban aynı, yükseklikleri aynı olduğu için, yani cevabımız Bolu değerli gençler. Ve geldik ikinci sorumuza. Paralel kenarımız var, dikliğimiz var. D K C G'ye eşit. A B on iki, E C dokuz, A B'yi gösterelim on iki. Verilenlere göre F G H K yani taralı bölgenin alanı soruluyor. Burada paralel kenar alanını biliyoruz. on iki çarpı dokuzdan taban çarpı yüksekliğimiz dışarıda yüz sekiz. Şimdi bu noktada eğer biz K ile G'yi birleştirirsek eşit parçalar olduğu için içeride de ne olacak? Paralel kenar olacak. Yukarıdaki paralel kenara göre bu alan tüm alanın yarısı. Aynı şekilde alttaki paralel kenara göre bu alan tüm alanın yarısı. Dolayısıyla A artı B ne oldu? A B C D paralel kenar alanının yarısı oldu. Yani cevabımız elli dört santimetre kare bulunur Denizli. Geldik üçüncü sorumuza. Paralel kenarımız var. İki açımız eş. E C altı. Bir de alan bağıntımız var. D E C S dersek A B C A B C yani paralel kenarın yarısı. Şurada kalsın, o karıştırmayalım. üç S diyelim. Buraya da S demiştik. Buna göre X uzunluğu soruluyor. Önce şu alanları değerlendirelim. Şimdi bakın burada köşegen iki eşit alanı ayırdığı için alan A B C üç S ise tüm alanımız altı S'tir. Dolayısıyla ben diğer köşegeni çizersem D B C üçgenin alanı da tüm alanın yarısı olduğu için nedir? üç S'tir. S burada kalır, geriye iki S. Burada alanları değerlendirdik artık. Hemen uzunluğa geçelim. S altı ise iki S ne olur? on iki. Karşısı ne olur? on sekiz. Şurayı sileyim artık. Alanlardan yararlandık. Geldik şuradaki açıyı ve uzunlukları değerlendirmeye. Öncelikle altı, on iki, on sekiz oluşturduktan sonra bir papyon çıktı bakın. on sekiz, altı. Yani şu X'e ne diyelim? üç K diyelim. üç K ise bu. Burası ne olur? K olur papyondan. Şimdi açılara geldik. Alfa, alfa demiştik. Karşılık, karşılıklı açıların toplamları yüz seksende karşı durumlu açıların şu açıya beta diyelim. yüz seksen ise o zaman alfanın bütünleri nedir? Beta'dır artık. Açı eşinden ya bir yerlerde ikizkenar ya da benzerlik çıkacak.
Buradan devam edelim açıları isimlendirmeye. Şuna A diyelim, şu içeridekini de B diyelim. Ne kabul ettik? Beta A artı B yüz seksen. D C E üçgenine bakarsanız beta A bu açıdan olmak zorunda, B olmak zorunda. Benzer iki üçgeni yakaladık. Artık sorumuz bitti. Benzerle uygulayalım. Küçük üçgende B'nin karşısında K var. Büyük üçgende B'nin karşısında altı var. Tekrar küçükteyiz. Beta'nın karşısında altı var. Büyükteyiz. Beta'nın karşısında dört K var. İçler dışlar çarpımı dört K kare eşittir otuz altıdan K kare eşittir dokuz ve K'yı üç buluruz. Bize sorulan X, o X'e biz üç K demiştik. üç çarpı üçten cevabımız dokuz, yani Adana olmuş oluyor. Ve dördüncü sorumuzdayız. Paralel kenarımız var. Kesişimlere verilmiş, yani doğrusallık adına. D L C eşit F D A F'nin iki katı. Yani A F K dersem burası iki K. Tüm alanı kırk sekiz ve içerideki bölgenin alanı soruluyor. Şunlara da x x diyelim. Hemen karşısı iki x, karşısı üç K. Şimdi benim bu bölgeyi bulmam için zaten köşegen iki eşit alana ayırmış. Benim şuradaki oranları bulmam lazım. Veya şuradaki alanları bulmam lazım. Yani şu boşluktaki alanları bulayım, tüm alandan çıkarayım. Önce şu boşluktaki alanları bulalım. Önce şu papyonlar bakın K'ya üç K'dan buraya M dersem burası ne olur? üç M olur. Aynı mantıkla şuraya A dersem şunun tamamı ne olur? üç A olur. Şimdi alanımız neydi? kırk sekiz. Eşit iki bölgeye ayırıyordu. O zaman şu bölge kırk sekiz. üç A'ya üç S gelirse diyelim. A'ya ne gelir? S gelir. Dolayısıyla dört S eşittir. Tüm alan kırk sekiz ise bu alan yirmi dört. S olur altı. Şimdi yerine yazalım ve diğer alanlara doğru gidelim. Bu alanımız altı. Bu alanımız on sekiz. üç M'ye altı geliyorsa M'ye ne gelecek? iki. Bu alanı da bulmuş olduk. Eğer şu alanı bulursam işlemi bitirmiş olacağım. Şimdi bu alan içinde ne yapacağız? Yine bize bir oran lazım. X'e iki x'i değerlendirme adına şuraya K dersem burası ne olur? iki K olur. Şimdi buraya dikkat. Sadece bu bölgeyi çiziyorum. Şöyle alalım. Şurada x'imiz var. Burada x'imiz var. Şimdi tüm alan neydi? kırk sekiz. Ben şunu çizersem neyi elde ederim? ikiye ayırmış olurum daha doğrusu. kırk sekiz ise yirmi dört burada. yirmi dört ikiye ayırdı on iki on iki. Yani şu bölge on iki olmuş oluyor. bire iki ayırdık. on ikiyi bire iki ayırırsanız burası dört olur. Geriye sekiz kalır ama onu yazmayalım. Çünkü tüm alanımızı biliyoruz. kırk sekiz yarısı yirmi dört. dört burada. iki burada altı. Geriye ne kaldı? on sekiz. Yani cevabımız Ceyhan değerli gençler. Ve geldik beşinci sorumuza. Paralel kenarımız var. Üçgen, A C köşegen, E ve F orta noktalar. Taralı alan on ve tüm alan isteniyor.
Önce şu orta noktalardan bir kere E F aynı oranda ayırdığı için A C köşegenine paralel olur bir. Kenarlara K K, şunlara da X X diyelim. Karşıya atalım iki X, karşıya atalım iki K. Şimdi burada ondan önce buraya geçeceğim. Sonra diğer tarafa geç, soruyu bitireceğiz. Buraya geçiş için bana buradaki oran lazım. Baktığımız zaman bir papyonumuz var. Değerlendirelim. M'ye iki M. Zaten paralelliği göstermiştik. Benzerlik oranına geçelim. Karesi iki bölü iki M bölü üç M'nin karesi nedir? dört bölü dokuzdur. E bu alana dört A dersek tüm alan dokuz A, bu alan olur beş A. E beş A'ya on ise dört A'ya ne gelecek? sekiz. Burada bir alanımız var. sekiz belirgin olsun. Kırmızıyla şöyle yazalım sekiz. Eğer ben şu parçaları bulursam soruyu da bitirmiş olacağım. Çünkü geçiş yapacağım. Şimdi bu parçalar içinde zaten birini yazmıştık. Hatta yazmamışız, yazalım. bire ikiden şurası ne diyelim y ise şu parçada ne olacak? iki olacak. Aynı mantıkla bakın x'e iki x'i değerlendirirsem bu noktada yine ne yapacak? Bu üç y'yi bire iki ayıracak. Dolayısıyla bu parça y tamamı da iki olacağından şuraya da y kalıyor. Yani şu üçü de ne olacak? Eşit olacak. E bir birime sekiz gelmiş. Buraya da sekiz gelir. Buraya da sekiz gelir. yirmi dört yarısı, diğer yarısı da yirmi dört. Cevabımız kırk sekiz santimetre kare olmuş oluyor. Altıncı sorumuz A B C'de paralel kenar dikliğimiz var. E F ile B D paralel. L F F C eşit on altı yirmi verilmiş. Taralı bölgenin alanı soruluyor. Ben burada K, K, iki K deyip bakın papyon çok açık. yirmi ise bire ikiden ne olur? on. Tabanımızı bulduk. Yükseklik belli, o halde paralel kenar alanını biliyoruz. Geldik bu bölgeye ulaşmaya. Yine burada papyona devam edelim. yirmiye on ise on altıya sekiz. Bu üçgenin alanını da bulmuş olduk. Eğer şu alana ulaşırsak soruyu da bitirmiş olacağız. Burada uzunluk yerine alandan gidelim yine. K'ya K ise şurası nedir? X'e X. Aslında sorumuz da bitmiş oldu. Alanımızı bulalım. otuz çarpı on altı bölü ikiden iki yüz kırk oldu. Şu üçgenimizin alanı. Bu üçgenin alanı da iki yüz kırktır. O iki yüz kırk içinde parçalama adına F B'yi çizersem. bire bir ayırdık iki yüz kırkı, yani yüz yirmiye yüz yirmi. bire iki, hatta şöyle diyelim daha kolay gideriz. A ona A ise yirmiye ne gelir? iki A gelir. K'ya K üç A ise bu da üç A. O halde burada da üç A bölü iki, üç A bölü iki olmak zorunda. Çünkü tabanları da parçalamış B bir, yani F'ye iki eşit parça ayırı alanı. Şimdi bir, üç, üç daha altı A. Kaçtı? iki yüz kırk. O zaman A dediğimiz alan kırk.
Yerine yazarsak bu alan seksen, kırk çarpı üç yüz yirmi bölü ikiden bu alan altmış, toplarsanız yüz kırk santimetre karedir cevabımız. Geldik yedinci sorumuza. Güzel sorulardan birisi. Paralel kenarımız var. A C ile B K paralel. A C B K'nın yani x dersem A C üç x, hatta kolaylık olması açısından şunu altı x diyelim. iki x'e üç, iki x'e altı x kullandık. M C L üçgen alanı verilmiş. A B C'de paralel kenar alanı kaçtır? Şimdi burada bu altıdan geçiş yapmam için benim M L D M veya M C L A M oranını bulmam lazım. E, köşegen çizilmiş. Bu paralelliği de tabii kullanacağız. Diğer köşegeni çizersem. Köşegenler ne yapıyorduk? Kesim noktasında ortalıyordu birbirlerini. altı x'e üç x burada, üç x diğer tarafta kaldı. Şimdi dikkat, paralel, paralel. Buradaki parça, buradaki parça oranı bire ikidir. Niye? Köşegen ortalıyordu. iki x orta tabandan x. Geriye kaldı iki x, zaten bize soruyu bitirdi. Çünkü ikiye dört oranını ben papyondan şuraya yazarsam ikiye, hatta renk değiştireyim, çok karıştı orası. ikiye dört, şurası K ise burası ne olur? iki K olur. Hemen alana geçelim. K'ya altı ise iki K'ya on iki gelmiş oldu buraya. Şimdi iki x'e dört x'i kullanalım. Şuradayız. iki x on iki geldi. dört x'e ne gelir? iki katı yirmi dört. yirmi dört, on iki, otuz altı. otuz altı da burada cevabımız Denizli değerli gençler. Ve geldik sekizinci sorumuza. A B C'de paralel kenar açıortaylar gösterilmiş. yetmiş beş, on, tüm alan altmış santimetre kare. B F X kaçtır diyor. Şimdi burada önce yetmiş beşi değerlendirelim. yetmiş beş ise bu tarafa gidelim. Açıortaylar burada. Şu açımız yüz beş. Alfa, alfa, beta, beta dersek alfa artı beta ne oldu? E C B üçgeninden yetmiş beş. E F B üçgenine bakarsak iki alfa iki beta yüz elli. O zaman F'ye ne kaldı? otuz derece kaldı. Açıdan yararlandık. Şimdi alandayız. Alanımız altmış ise bu üçgenimizin alanı otuz. E, tabanımız on. Yüksekliği çizeriz ve onu da buluruz. on çarpı yükseklik bölü iki neye eşitmiş? otuza. on iki gitti beş, beş otuz gitti altı. Yüksekliğimiz altı. Bize verilen bilgilere göre değerlendirdik ve otuzun karşısında altı varsa doksanın karşısında iki katı, yani x uzunluğu on iki santimetre olur değerli gençler. Geldik dokuzuncu sorumuza. Paralel kenarımız var. F C B F eşit E D E C eşit on iki altı verilmiş. Tüm alan soruluyor. Hemen X X iki X karşısı. K K iki K karşısı.
Baktığımız zaman direkt kullanacağımız bir papyon veya oran yok. Hemen ya uzatıp kenardan ya da içeriden. Bu sefer içeriden çizelim. Şurada E'den oranı kullanma adına çizdiğimiz, dikkat ederseniz orta tabanı çizdik. Birebir ayırdığı için karşıyı da bu noktada birebir ayıracak, unutmayalım. K iki K toplamının yarısı üç K bölü iki E L doğru parçasının uzunluğu. Hemen buradan papyona geçiyorum. K'ya üç K bölü iki yani bir buçuk katı, altı bir üç katı olur dokuz. Orta noktaydı on beş, bu uzunlukta on beş bulunur. Bu noktadan sonra şurayı da bulmaya gerek var mı? Onu da bulalım. Ee, K bir buçuk katıydı. on ikinin bir buçuğa bölerseniz üç bölü ikiye bölerseniz ne olur o zaman? sekiz olur. Veya dokuz bölü altı eşittir on iki bölü soru işareti mi? Evet, sekiz doğruymuş. Bir an ben de tereddüt ettim. Burada bakın her şeyi buluyoruz. dokuz, on iki, on beş buluruz. altı, sekiz, on buluruz ama gerek yok çünkü alana gideceğiz. Alan için bize yükseklik zaten belli oldu. Burada bakın şunu çizdiğimiz zaman tabanımız ne burada? yirmi. Yüksekliğimiz ne? yirmi dört. Yani yirmi çarpı yirmi dört bölü iki iki yüz kırk bize neyi verdi? Bu üçgenin alanını. Bu üçgenin alanı yarısıydı. O halde cevabımız alan olur. dört yüz seksen tüm alanımız. Ve geldik onuncu sorumuza. A B C'de paralel kenar açı eşitliği verilmiş. yüz elli derece on iki on altı D E F üçgenin alanı soruluyor. Önce yine açılardan gidelim. yüz elli ise otuz olacak. on beş on beş. Devam edelim. İç ters açıdan on beş. Karşılıklı açılar yüz elli. Ters açı on beş. Bakın burada ikizkenarlar oluşmaya başladı. yüz elli on beş. Bu açıda on beş. Bu açıda yüz elli. Bir sürü ikizkenarımız var burada. Devam edelim. on iki on iki. İkizkenar demiştik. on altı ise şu uzunlukta on altı dört. İkizkenardan bu da dört. on altı ise karşısı on altıdan bu da on iki. Her şeyi yazdık zaten. Tek kaldı alan. Şu uzunluğu bulabilir miyiz diye bakıyorum. Olsun da gerek yok artık. Çünkü dörde on iki alan A ise dörde on ikiden bu alanda üçe. Yani tüm alanı direkt sinüsten bulabiliriz. dört A alanı şöyle yazalım. dört A eşittir. Kenarlar bakın dörde on altı açımız yüz elli. Yani bir bölü iki sinüs yüz elli, kenarlar dörde on altı. dört A eşittir bir bölü iki sinüs yüz elli, ikinci bölgede birinci bölgeye gitti. Sinüs otuz bir bölü iki dört çarpı on altı yazalım ve sadeleştirelim. iki, iki, dört, dörtler gitti. on altı, dört, dört gitti. A alanımız dört. Bize sorulan taralı alan üç A olur on iki, cevabımız bol.
Ve geldik on birinci sorumuza. Paralel kenarımız var. Oranlarımızı yazmaya başlayalım. F H X A F iki X A E iki K ve B E üç K. Alanımız burada verilmiş on. Aslında açık üçgenlerde yaptığımız bir uygulamayı yapacağız. Eğer biz H B'yi çizip bu üçgenin alanını bulursak soruyu bitirmiş oluruz. Başlayalım. X'e iki x'ten yararlanma adına şunu çizersek. X'e on ise iki x'e yirmi. Buraya geldik. Buraya da iki K üç K için iki A'ya üç A yazalım. Tekrar geriye döndüğümüzde bakın şuradayız. iki x'e x'i değerlendireceğim. Veya iki K üç K'da olur. Hangisini tercih ederseniz fark etmez. Ne yapalım biz? iki K'da iki A artı otuz şuraya yazalım. iki K'ya iki A artı otuz ise üç K'ya ne gelecek? üç A artı kırk beş. on beş katı çünkü. üç A burada var. Buraya ne kalır? kırk beş. Tekrar buraya döndüğümüzde x'e elli beş gelmiş. iki x'e ne gelir? iki katı yüz on. Ne oldu alanımız? yüz on artı elli beş daha yüz altmış beş oldu. Bu bulduğumuz alan neydi? Tüm alanın yarısıydı. İki katı da tüm alanı verir. Yani cevabımız Edirne. Ve testimizin son sorusu, paralel kenarımızda son sorusu E F G H orta noktalar. Hemen işaretleyelim orta noktalarımızı. D E K alanı üç. Bize tüm alan soruluyor. Şimdi bu noktada şunları iyi bilmemiz lazım. Orta nokta, orta nokta eşit parçalar, dolayısıyla E C ile A G de birbirine paraleldir. Paralelse bire bir. Şurada da ne olur? bire bir X X diyelim buraya. Şimdi burada buraya geçiş yapabiliriz. bir bölü ikinin karesi bir bölü dörtten üç ise üç S mantığından da gideriz burada. dokuz olur bu alanımız veya bir bölü ikinin karesi bir bölü dört, üçün dört katı on ikiden de yaklaşabiliriz. Eğer şu parçayı bulursam yine ben işlemi bitirmiş olurum. Şimdi bu parçayı nasıl bulacağız? Şimdi buraya dikkat. Yine aynı mantıkla bakın. Şurada D H ile F B de birbirine paraleldir. Eşit parçalara ayırmışlar. Bunlar paralel çünkü. Bunlar da paralel olmak zorunda. Dolayısıyla burada şurada da bir paralellik var. Yani şurayı da ikiye ayırıyor bir. Şimdi şu parçaya geldik. iki x burası, karşısı x bölü iki bire birden x ise burası x. Devamında burası da ne çıkmak zorunda? X çıkmak zorunda bire bir. Tekrar buraya geldiğimizde bire birden x'e x bölü iki. Şimdi buradayız. iki x'e dokuz gelmiş. X bölü iki dörtte birine ne gelecek? üç gelecek. Dolayısıyla şu alanı bulmuş olduk. Hemen bunu daha net anlamanız için dışarıya alayım. Şurada bakın bire birde bu alanı biliyoruz. üç, dokuz, üç yani on beş. Köşegeni çizerim. on beş oldu otuz. Diğer tarafta otuz. Cevabımız altmış santimetre kare bulunur. Değerli gençler ve paralel kenarımızın son sorusuyla bu bölümde bitmiş oldu. Diğer testimiz eşkenar dörtgen deltoid. O bölümün sorularında görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıkla kalın gençler.